Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Ve hemen buraya gidelim. Bir sürü şeyler geldi. Aa, bak şu etek alabiliyor. Ah. Şundan alabiliyor muyum? kırk elmas veremem. Şunlardan ben alamıyorum. Ama bir pakette bakın çok eli. Buna da yetmiyordur. Harcadım yani ben hepsini. Bir şey olmaz diyerek. Ve sonu elmasın altınızın değeri, altının değerini biliniz arkadaşlar. Ne alsam diye iki saattir düşünüyorum. Şunlardan çok istiyorum. Alayım mı? Beşlisini. Ya iki adım daha gitseydim bari. Bu Rapis Plus'larda öyle. Şimdi bugün P K X oynayacağız. Ama durun. Ben size konuyu açıklamadım. Bugün yirmi dört saat pembe olacağız. Konuyu açıklamadım ben size. İlk böyle yapayım bakayım ne olacak dedim. Şimdi hemen ben kombinimizi ayarladım. İşte pembeyi. Tata. İşte böyle oldum. Prenses gibi de dönüyor. Hı. Şimdi her şey. Her şey. Her şey. Her şey. Şimdi e, buradan bir dans almak istiyorum ama yeşil o şey. Dokunamıyorum. Onun için ben şey oluyorum. Neyse ki karpuz alabiliyorum. Yani sizi büyük bir sürpriz bekliyor. Pembe moda aslanın çekilişini kapattım arkadaşlar. Eğer ben size başka bir şey yapacağım. Capcut'tan yapmayı düşünüyorum. Ah, dokunamam. Öf, hemen gitmem gerek. Pembe bir yer ne var yapabileceğimiz? Hmm. Şu robota gidelim. Pembe bir şeyler yaparız. Hemen gidelim arkadaşlar. Ah, düştüm. Kim ağlıyor? Bu kim? Aa, kulüp. Biz kulüp yapmadık. Ama benim kulüp şeyim yok. Çünkü ben güncellemedim. Neyse. Bu videodan sonra yaparım. Sonra herkes benim kulübüme katılsın. Arkadaşlar.
Şimdi ben hemen buna gideceğim. Fasihane Stars. Hop, hemen gidiyorum. Sonuçta burada da pembe renk kullanılmış. Bakın isterseniz etrafa. Hemen geldim. Kimler var? Samuel var. Zeynep yetmiş altı. Kuzey var. Dört kişi miyiz? Pırıltı. Bu. Hmm. Saçım yanlış oldu. Ve podyum yürüyüşünü de alalım. Al. Ham ham ham. Siz duyuyor musunuz? Ben yaptım. Ben böyle olacağım. Ben bekliyorum. yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz. Sen nasıl olmuşsun? E işte. Ben geçemedim. Herkese sıfır puan vereceğim. Öyle. Öyle vereceğim. Of. Hadi ya bitsin. Hı. Bakın. Böyle olacağım. Ama artık bu olmam gerek.
Hemen başlıyoruz. Gözlük çok kötü. Kulaklık, şapka. Altı. Sıfır. Şimdi hemen beş diyorum. İki. Ama buna çok verebilirim. Heyecan verici burada. Of, iki verdim. Zeynep yetmiş altı. Ayakkabılar çok uymamış. Saçlar başlar. Vermedim. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Ya bakın işte. Ben nasıl üç Samuel üç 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 üç. Bunu demek ki az dört falan verseymişiz bu birinci olurmuş. Neyse ya işte bak bu kıza hiç vermeyecektik. Hepimiz üç üç gidecektik. Bakalım arkadaşlardan kimler oynuyor. Aa, özel dünyada. Tüh, Derin Masal T V özel dünyada. Acaba şeyle video mu çekiyorum Mars'la? Tüh. Hadi bence Derin Masal. Deros, sen benim kanalımı izliyorsan özel dünya özel dünyadayken benim oynadığımı görüyorsan açacaksın arkadaşlık beni. Tamam mı? Bir şey yapacaksın. Ee, beni çağıracaksın, tamam mı? Allah Allah. Ben yalnız hep böyle oynadığımda video oyunudur. Oynamadığımda video oyunu değildir. Yani hiç boşa girmiyorum. Ama şansımı deneyeceğim. Of. Aa, bu kız sipsiyah. Dondurma attım. <laughs> Ben gidiyorum. Yalnız şu benim Özgür T V falan benim gerçek hesabım. Onu arkadaşlık isteği atabilirsiniz. on altı gün oynamamış. dokuz, dokuz, sıfır ve çevrim içi. Neden, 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 neden? Ama ben gitmek istiyorum. Ben şunun hakkında bir konuşma yapmak istiyorum. Deros T V'ye, yani Deros değil, Deroş'uma. Şimdi şöyle bir konuşma yapmak istiyorum, tamam mı? Sen Mars'la kuzenim mi? Ne mi? Onu bana açıklamanı istiyorum. Ve sen beni hala sevmiyorsun. Ama arkadaş dur, madem izliyorsun videolarımı, ama arkadaşlığımızı bitirmeyeceksin asla. Bitirmeyeceksin. Sadece sana bir soru. Trip atmayacağım. Hayır falan evet dersin, tamam mı? Söz. Bak şuraya hatta yazıyorum. Söz, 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 söz. Kesin Mars'la video çekiyor. Hı. Mars'la video çekiyor hep. Hatta onun hani kanalı Derin Masal T V falan oldu. Kanalı kötüleşti. İlk videosu mesela Mars'la, benle değil. Hı. Küstüm. Hapşırdım minik. E ben şimdi ne yapsam? Bilemedim ya. Yani şu petlerden ama bence en değerlisi Tom ve Angelo. Bence ne olması gerekirdi biliyor musunuz en değerlerine göre arkadaşlar? Şimdi gidiyorum. Son yani destans petler bence artık gelmesi için destansı, Angelo da destansı. Ben şey olması lazımdı. Hmm, Nadir, Hank efsanemi, pek kimin işte o da destansı olması gerekir. Bence. Düşüncem öyle. Bir de yalnız çok güzel ha. Bana yardım eder misin diyor. Hemen tabii ki diyelim.
Bakalım ne istiyor? Hemen şuraya sana sana nasıl sana nasıl yardımcı olabilirim diyeceğim. Hemen bekliyorum kızım. Sana nasıl yardımcı olabilirim diyorum. Bakın bana bunu derinim verdi. Derosum verdi. Deros. Ben derosum ama. Ama ben derosum diyorum. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Penk. Aa ben bunu ama derosuma demiştim. Sen ne değil. Olsun. Yanlış fark etti. Aa. Bir daha attı. Ne diyor? Nereden de şimdi sana mavi kirpi verdik. Yalnız şu an sana çok sinirlendim. Bakın derinim bana ne verdi. Hadi. Bak. Kızım sen zaten video oyunundasın. Of. Hadi. Hemen hadi ama diyeceğim. Ha. Böyle böyle at mı verdim? Hmm, grubu. Yok. Yok. Sen hanımefendi çevrimiçi değilsin. Ben de çevrimiçi oldum. Yani yayında olabilecek şeyler mi bu? Hayır ya.
Hemen çıkıyorum, çıkıyorum. Hı. Sıfır gün önce aktifsin. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 öpüyorum. Bakın buraya labu, labubu mu yazılıyor? Hı. Görüşürüz. Ay.